İlk olarak rasyonel sayı sorumuz var. Ben A kitapçığını çözüyorum bu arada. İşlemler biraz hızlı olsun diye önceden birkaç tanesini yazdım. Üst tarafta önce parantez içlerini yapmaktansa aradaki eksiği dağıttığımızda üst tarafın 9 bölü 4 olduğunu görüyoruz. Sonra burayı hesapladığımda eksi 7 bölü 2, burayı hesapladığımda 7 bölü 5 çıkıyor. Sonra eksi 7 bölü 2'yi 7 bölü 5'e bölersem bu da eksi 5 bölü 2 yapar. Yani 1 bölü 2 eksi eksi 5 bölü 2. Bu da 1 bölü 2 artı 5 bölü 2'den 3 çıktı. Yukarısı 9 bölü 4'müş. Payı 9 bölü 4 bulduk. Paydayı da 3 bulduk. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Ve sonucu 3 bölü 4 olarak bulabilirim. İkinci sorumuz bir kareköklü ifade sorusu. Burada sırasıyla numaralı kartlar çekilmiş diyor. Bakalım bu kartlar çekildiğinde puanlar kime gitti? Küçük olduğunda Kaan'a, büyük olduğunda puanın Bora'ya gittiğini biliyoruz. Şimdi ben 23 numaralı kartı çekersem bu 25'e daha yakın, yani 5'e daha yakın olduğu için o yüzden buradan gelen puanı Bora alacak, 5 puanı. Sonra 17'yi düşünelim. Bu 16'ya daha yakın olduğu için, yani daha küçük olan ifadeye, sayıya daha yakın olduğu için burada Kaan 4 puan alacak. Sonra 37 36'ya yakın, küçük olana yakın olduğu için 6 puanı yine Kaan aldı. 31'i düşündüğümüzde şimdi şöyle düşünelim. Kök 31, kök 36, kök 25. Bakıyorum burada bir 6 birim uzunluk var diyebiliriz içeride. Şurada da 5 birim uzunluk, yani buna daha yakın. O yüzden buradan gelen 6 puanı yine Bora alıyor. Ondan sonra 56'ya baktığımda yine aynı mantık bakarsak 49 ve 64'ü kıyaslayacağız. 49'a daha yakın olduğu için oradan gelen 7 puanı da Kaan aldı. Şimdi ben oyunun Bora'nın kazanmasını istiyorum. Aşağıdakilerden hangisi çekilirse demiş. 49 numaralı kart çekilirse bu 7'ye daha yakın olduğu için puan yine Kaan'a gidecek. O yüzden bu olmaz. 43'ü düşündüğümde 36 ve 49'u kıyaslıyoruz. 49'a daha yakın. Yani buradan gelen 7 puan Bora'ya gittiği için Bora oyunu kazanmış olacak. O yüzden 43 numaralı kartın çekilmesi gerekiyormuş.
Evet, burada çözümleme yaparsak A5 2 basamaklı sayısından 5A'yı çıkardım. Burada 10A var, burada 1A var, çıkardım 9A. Sonra 5'ten 50 çıkardım. Eksi 45 eşittir. BC 2 basamaklı sayısını o şekilde bırakabiliriz. Attım eksi 45 karşıya, 9A eşittir. BC artı 45 şeklinde yazabiliriz. Burada A'nın alabileceği en büyük değerle en küçük değerlerin toplamı demiş. Şimdi önce bir en küçük değeri düşünelim. 45'e ben 2 basamaklı bir sayı ekliyorum ve 9'un katı olmasını isteyeceğim. Tabii 45 de 9'un katı. O zaman bu eklediğim sayının da 9'un katı olması lazım. 2 basamaklı en küçük sayı ne? 9'un katı olan 18. BC'ye 18 dediğimde 18, 45 daha 63 yaptı. 9'a böldük. A'yı 7 bulduk. Bu A'nın en küçük değeri. Sonra en büyük yapmak için 45'e BC 2 basamaklı sayısını ekliyorum. Ve 9'un katı bir şey yapacağım ya, burada 99'a gidebiliriz. Ama şöyle bir şey, 99'a gidersek A 11 olur, rakam olmaz. A'nın ben bir rakam olduğunu biliyorum. O yüzden A'yı en fazla burada 9 yapabilirim. A'ya 9 dediğimde burası 81 olur. 81'den 45 çıkar, BC'ye de 36 demiş oluruz. Demek ki A'nın en büyük değeri 9, en küçük değeri de 7'ymiş. Bunların toplamı da 16 yapar. Şimdi burada maddeleri incelersem sarı kutunun üzerinde artı 2 yazmaktadır demiş. Baktığımda 4'ün üzerinde 0 yazıyor. Bu ne demek? 4 yanındaki bu sarı kutudan daha küçük bir rakammış. O zaman sarı 4'ten daha büyük olacak. Sonra 2'nin üstüne de 0 yazıyor. Yani 2 de sarıdan daha küçükmüş. Demek ki sarı 4'ten de 2'den de daha büyük bir sayı. Rakam yani. O yüzden sarı kutunun üzerinde artı 2 yazmak zorunda olur. Yani bu doğru. Mavi kutunun üzerinde artı 1 yazmaktadır demiş. Bakalım. Şimdi burada 6'nın üstünde artı 1 yazıyor. Yani 6 sağ ve solundakilerden bir tanesinden daha büyük olacak. Şimdi baktığımızda 7 6'dan büyük malum. O zaman 6 maviden daha büyük olacak. Sonra şuradaki boşluğa baktığımızda bunun üstüne artı 2 yazıyor. Bu da yanındaki iki sayıdan da büyük olmuş oluyor. Yani mavi 6'dan da küçük, yanındaki bu boşluktaki sayıdan da küçük. O yüzden mavinin üzerinde 0 yazmak zorunda. Artı 1 yazmaktadır demiş, yanlış. Üçüncü maddeye bakarsam bu kutulara 15 farklı şekilde yerleştirme yapılabilir diyor. Buradaki ihtimalleri düşündüğümüzde daha fazla ihtimal bulabileceğimiz için bu maddede yanlış oluyor ve yalnız bir doğru olur. X'in 3 katının bir fazlası 46 ile 28 arasında demiş. 3x artı 1 28 ile 46 arasında, tabi bunlar dahil. Burada ben 1 çıkarıp 3'e bölersem x'in değerini bulacağım. 28'den 1 çıkardık, 3'e böldük. 9 ile x 1 çıkarıp 3'e böldüğümde 15 aralığında bulurum.
Sonra farklı bir y reel sayısının karesinin 3 fazlası demiş. Yani y kare artı 3 19'dan küçük 7'den de büyük diyor. 19'dan küçük 7'den de daha büyükmüş. Burada ben y karenin değerini bulursam işte iki taraftan da 4 çıkar, 3 çıkardım. 4 ile y kare 16 arasında olur. Bu y'nin 2 ile 4 aralığı olduğu, 4 aralığında olduğu veya eksi 2 ile eksi 4 aralığında olduğu anlamını doğurabilir. Şimdi x çarpı y'nin en küçük tam sayı değeri demiş ya. O yüzden biz negatif kısımları alalım y için. X'in aralığı belli zaten 9 ile 15 arasındaydı. Y kare 4 ile 16 arasında olduğu için ben y'yi eksi 2 ile eksi 4 arasında alacağım. Tabi bunlar yön değiştirir. Şimdi x çarpı y'nin en küçük tam sayı değeri diyor. Çarpmada ne yapıyorduk bunlarda? Tek tek çarpıp en büyük ve en küçüğü alıyorduk. Burada gelebilecek en küçük değer eksi 60. Eksi 60'tan büyük olacak. Tabi birinde olup birinde olmadığı için almıyoruz. X çarpı y eksi 60'tan büyük olduğu için x çarpı y'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri de eksi 59 olur. Burada kavanozlardaki küp şeker sayılarını bize vermiş tek tek 30, 36, 35 ve 15. Ve aktarmaların sonunda da tüm kavanozlarda küp şeker sayıları birbirine eşitlenmiş diyor. O zaman ben bu sayıların hepsini toplayıp toplam küp şeker sayısını buluyorum. Bunları topladığımızda toplamın 116 olduğunu buluruz. Şimdi 4 kavanozda da eşit sayıda küp şeker olacağı için 116'yı 4'e bölüyorum. Ve sonuç ne çıkıyor? 29. O zaman her kavanozda 29 tane küp şeker olmasını istiyoruz. Şimdi bakıyorum A'da 30 tane vardı. O zaman A'dan B'ye bir tane aktaracağız. A'dan B'ye bir tane olacak. Bu ikisi gitti. Şimdi A'dan B'ye bir tane aktardığımız için B'de artık 37 tane var. Ve ben 29 tane kalmasını istiyorum. O yüzden B'den C'ye 8 tane aktarmam gerekiyor. B'den C'ye de 8 tane aktaracağız. Zaten cevabı bulmuş olduk. E. Evet, bir mantık sorusu. Gözlerim kızarmışsa uykum gelmiştir diyor. Bu ifadeye aşağıdakilerin hangisi denktir diye sormuş. Şimdi ben bunun ilk kısmını, tabi burada ise bağlacı var. Gözlerim kızarmış kısmının P önermesi olarak düşünürsem arada ise bağlacı var dediğim gibi uykum gelmiştir'e de Q diyebilirim. Şimdi P ise Q önermesinin P'nin değil veya Q'ya denk olduğunu biliyoruz. Yani birincinin olumsuzunu alacağız veya ikincinin aynısı. O zaman gözlerim kızarmamıştır veya uykum gelmiştir diyebiliriz.
Bunlardan bir tanesi 4 günde bir, diğeri 3 günde bir nöbet tutuyorlarmış. Yani bunlar beraber 12 günde bir nöbet tutar diyebiliriz. Şimdi bana 1 Ocak pazartesiden sonraki 3. beraber nöbetlerini sormuş. Yani 3 çarpı 10, 12'den 36 iş günü sonrasını sormuş. İş gün diyelim, hafta sonları malum nöbet tutmuyorlardı. Şimdi 36 iş günü geçtiğinde aslında toplam kaç gün geçmiş onu bulalım. Her 5 iş gününde 2 gün tatil olduğunu düşünürsek 35 iş gününde bunun 7 katı yani 14 gün tatil günü gelecek. O zaman 35 artı 14'ten 49 gün geçmiş olacak. 36 iş gün demiştik. Bir gün de orada var. Toplam 50 gün sonradan bahsediyoruz. 1 Ocak pazartesiden 50 gün sonraya gidiyoruz. Şimdi 30 gün sonraya gidersem ocağın sonuna geleceğim. O zaman 20 gün daha ilerlediğimde ve 20 Şubat'a gelmiş olacağız. Şimdi tarihi bulduk, 20 Şubat. Bir de günü bulalım. 20 Şubat diyelim. Gün sorularında 7'de bir tekrar ettiği için hafta kaç gün sonraya gidiyorsak 7'ye bölüp kalana bakıyorduk. O zaman ben 50'yi 7'ye böldüğümde 7 kere var malum, kalan 1. Bir gün sonraya gidiyormuşuz. Pazartesiydi. Bir gün sonrası da salı günü olur. Yani 20 Şubat salı günüymüş. X değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Bakalım şimdi X, Y, Z'nin değerleriyle ilgili neler söyleyebileceğiz. Z artı 3 4 demiş. Ben bunu bir 4'e bir eksi 4'e eşitleyeceğim. 4 dersem Z 1 olur. Eksi 4 dersem de eksi 7 olur. Şimdi Z'nin değerleri bunlar. Bu arada Y ile X'in değerleri nasıl değişiyor onlara bakalım. Şimdi Z'ye 1 dersek Y artı 1 3 olur. Ben bunu 3'e eşitlediğimde 3'e eşitlersem Y 2 olacak. Eksi 3'e eşitlersem Y eksi 4 olacak. Sonra Z'ye eksi 7 dersem Y eksi 7'yi 3'e eşitlediğimde Y 10 olacak. Eksi 3'e eşitlediğimde de 4 olacak. Bunlar da y'nin değerleri. Şimdi x değerlerine geçelim. Mutlak değer x artı y2 demiş. Bu x artı y 2 ya da eksi 2 anlamı çıkacak yine. Şimdi ben y'ye 2 dediğimde x artı y'yi 2'ye eşitlersem x 0 olur. Eksi 2'ye eşitlersem eksi 4 olur. Demek ki eksi 4 olabiliyormuş. Sonra y'ye eksi 4 alırsam x eksi 4'ü 2'ye eşitledik. X 6 oldu. Eksi 2'ye eşitledik. Artı 2 oldu. 10 dersek biz y'ye de eksi 12 olur. Demek ki olabiliyormuş. X artı 10'u 2'ye eşitlediğimde x eksi 8 olur. Sonra y'yi 4 alırsam x artı 4 2 dediğimizde x eksi 2 oluyor.
X artı 4'ü eksi 2'ye eşitlediğimde eksi 6 oluyor. Yani eksi 10 olamadığını bulmuş oluyoruz. Ahmet Bey'in dairesel grafikte hangi dağılımı gösterdiğini soruyor. Bakıyorum derecelerde 96, 144, 120 var. Bunların EBOB'unu bulursam işim kolaylaşır. EBOB'lar ne? 24. Her 24'te bir K değeri düşünürsem ben o zaman 96 4K olur. 144 6K olur. 120 de 5K olur. Yani biz 4K, 5K, 6K gibi bir orandan bahsediyor olacağız. Şimdi tek tek şıklara bakalım. 2016 yılında üretilen ürünlerin tonaj dağılımı diyor. 2016'da baktığımda birbirine eşit iki tane var. Ama bizim grafikte birbirine eşit yok. O yüzden bu gitti. 2017 yılında üretilen ürünlerin tonaj dağılımı demiş. 2017'deki oranlara baktığımızda yüzleri silerek aldığımızı düşünelim. Burada 5K, burada 4K, burada 3K gibi bir oran olur. Bizim öyle oranlarımız yoktu. Bu da gitti. 2016, 2017, 2018'deki kek tonaj dağılım demiş. 2016, 2017 ve 2018'deki keklere baktığımda maviler kekti malum. Bunu 6K, bunu 4K, bunu da 5K olarak alırsam bizim elde ettiğimiz oranlar olur. Demek ki bunu göstermiştir diyebiliriz.